Koronavirüs pandemisi nedeniyle 22 Haziran'a ertelenen Çocuk Şenliği Ortaköy Mesire alanında yapıldı. Etkinliğe Yunus Emre Belediye Başkan Yardımcısı Şaver Yüksel, Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Ahmet Sak, Sosyal Yardım İşleri Müdürü Mehmet Ali Saygın, İHH Manisa İnsani Yardım Derneği Başkanı Mehmet Turhan ve çocuklar katıldı.
Harika, muhteşem bir görüntü. Evet, işte bu.
Etkinlik çocuklarla kahvaltı yapılarak başladı. Kahvaltının ardından oyunlar oynanarak yarışmalar düzenlendi. Oyun alanında çocuklara mesir macunu, patlamış mısır, pamuk şeker ve limonata ikram edildi.
Oynamaya devam ediyoruz.
Yunus Emre Kent Tiyatrosu ekibi de sahnelediği Korona Değil Biz Güçlüyüz oyunuyla çocuklara koronavirüse karşı nasıl önlem alacaklarını anlattı.
Ne kolay, herkese mesafeliysen.
İHH Manisa Kadın Kolları Başkanı Kübra Çakaloğlu uzun zaman sonra çocukları güzel bir etkinlikte buluşturmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirtti.
Yani her kesimden, her yaştan, her cinsten çocuklarımız kız erkek karışık eğleniyorlar ilkokul ve ortaokul çağında. Burada Yunus Emre Belediye'nin de büyük katkıları oldu. Onlara çok teşekkür ediyoruz başkanımıza, Çerçi Bey'e.
Çocuklar etkinlik sonunda çok eğlendiklerini söyleyerek böyle bir imkanı kendilerine sağladıkları için Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi'ye teşekkür etti. Etkinlik sonunda çocuklara okul çantası, kırtasiye kiti ve boyama kitabı hediye edildi.